Traktör polisin önünden geçiyor. Sen onu sürerken Emir Buğra, ben de buraya bir tane garaj koyayım, olur mu? Arabalarımızı buraya koyarız, park ederiz. Geliyor musun bu tarafa doğru? Hadi gel bakalım. Ben de itfaiye arabasını süreyim. Wow! Sesli ışıklı itfaiye arabası Emir Buğra'nın arabasına doğru gidiyor. Sakın çarpışmasınlar Emir Buğra. Sen kaçıyor musun yoksa benden? Dur, yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni, yakalayacağım. Ay, yakalayamadım ya. Koymak için Emir Buğra'nın burada bir sürü arabası varmış. Onlardan alalım, yerleştirelim. Aa, Emir Buğra ne sürüyorsun öyle?
Batman arabası.
Batman arabası mı? Çok hızlıdır değil mi Batman arabası?
Didi. Didi.
Getir bakalım Batman arabasını. Onu da park edelim. Koy bakalım garajımıza.
Du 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 du.
Hangi arabaları içinden çıkaralım. Burada çok hangi arabalar çıkacakmış? Oo, bir tane itfaiye arabası.
No.
Hadi onu da park et.
Du du.
Onu da garajımıza koyalım. Evet.
Dit.
Oo, müthiş oldu. Bakalım burada. Aa, Emir Buğra bir tane kamyonet buldum.
Ben baş.
Baksana.
Evet, ben de polis arabası.
Onu da ben getireceğim. Bu yoldan süreceğim bak.
Bak polis arabası.
Geliyorum, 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 geliyorum. Aa, sen jandarma arabası koymuşsun.
Şuraya park et.
Ben de bu kamyoneti koyacağım. Hadi bana yardım et. Sen çok güzel koyuyorsun. Koy bakalım. Tamam. Aa, şurada bir tane boş yer kalmış. Onu da buradan bir tane araba seçelim. Bir tane polis arabası. Bu nasıl bir jip? O ne? Yeşil bir Hot Wheels. Hadi yerleştir bakalım onu da. Sür bakalım yolumuzdan.
Onu da garajımıza park ettik. Polis otobüsü. Emir Buğra, ay nasıl sürüyorsun ya sen öyle? Dur, burada da ben bir tane polis arabası buldum. Çok güzelmiş baksana. Buradan bu yollardan gitsin bakalım. Dönemeçlerden geçelim. Hop, geliyorum Emir Buğra sana doğru. Ay arabam yoldan çıktı ya. Geliyorum geliyorum geliyorum. Bakayım sen neredesin? Yakalayabilecek miyim seni? Aa, polis memuru Emir Buğra otobüse binmek için bekliyor. Baksana anneciğim. Polis memuru otobüse binsin. Ondan sonra yolculuğumuza devam edelim. Otobüs kalkıyor mu? Hadi gönder bakalım. Aa, polis memuru düştü. Yaralandı mı yoksa? Şuna bak. Ne oldu buna Emir Buğra? Hemen ambulansı çağırmalıyız bence. Ambulans gelsin anneciğim. Hadi ara bakalım ambulansı. Ambulansı da Emir Buğra getiriyor. Sirenlerini çala çala. Getir getir getir. Polis memuru yerde yaralı bir şekilde yatıyor Emir Buğra. Aç bakalım anneciğim. Kapılarımızı açalım. Sedyemizi çıkaralım. Hemen. Oo, sedyeyi de açtık. Polis memuru sedyeye yerleştirelim bakalım. Tamam. Koy bakalım anneciğim. Ambulansın içine Emir Buğra yerleştirdi polis memuru. Hadi hızlı bir şekilde hastaneye götürelim o zaman anneciğim. Gitsin bakalım. Arabamla gidiyorum, gidiyorum. Aa, inanmıyorum. Çarpıştık ya. Feci bir kaza oldu yeniden. Trafik lambası bile devrildi. Emir Buğra'nın arabası da devrilmiş. Çekici. Arabalarımızı kaldıralım yoldan. Diğer arabaların geçmesi için arabaları kaldırmamız gerekiyor. Önce hangisini kaldıralım tatlım?
Senin araba.
Benim arabamı kaldıralım. Hadi kaldır bakalım buldozeri. Ben de sana yardım edeyim, dur. Şunu şuraya takalım. Sonra da hop. Çok ağır bir arabaymış Emir Buğra bu. Ne tarafa götürelim? Aldım ben götürüyorum hadi. Şuraya bırakalım. Tamam. Buraya bıraktık.
Şimdi ben kendim arabam.
Şimdi de senin tırını kaldıralım. Hadi gel. Tırını da kaldıralım. Ben trafik lambasını kaldırabilirim. Onu şuraya koyayım şimdilik. Şimdi de Emir Buğra'nın tırını kaldırıyoruz. Kaldır bakalım anneciğim. Aferin sana. Onu da yoldan kaldıralım ki diğer arabalar. Evet, oraya koyabilirsin. Bırak bakalım. Tamam. Düzeltelim değil mi? Bu şekilde olmaz. Böyle düzeltelim.
Park edelim. Kırmızı bir araba mı sürüyorsun şimdi de?
Oh oh.
Kırmızı bir Hot Wheels arabası.
Oh.
Emir Buğra gelirken ben de ona nasıl bir sürpriz hazırladım. İşte böyle bir ağzının içine yakaladım Emir Buğra'nın arabasını. Koca dişli nasıl yedi Emir Buğra'nın arabasını?
Sen arabanı bırak dedim. O benim arabamdı.
Neden bırakıyormuşum ben senin arabanı? Yedim işte. <laughs> Şimdi bu arabayla köprünün altından geçiyorum. İnanmıyorum. Küçük araba kocaman çekiciyi. Ne yaptın öyle Emir Buğra? Ben ne yaptım öyle? Şuna bak. Çekici yerle bir oldu. Yana yatmış. Hemen o zaman küçük bir çekici lazım bize, değil mi? Çekiciyi getirelim. Bak bak şurada var bir tane çekici. Hadi getir bakalım. Köprüden geçsin. Sonra da kocaman çekicinin yanına gelsin. Kaldır bakalım çekiciyi, kurtaralım. Düzeltelim hop. İşte bu kadar. Polis çekici arabamızı da kurtardık. Şimdi onu park etmek için şöyle kenara koyalım. Buldozer, nereye geliyorsun öyle sen? Dönemeçten döndün ve traktörün gitmesi gerek. Aa, yoldan çıktı. Şuradan dönmem gerekiyordu benim. Yolumdan gideyim gideyim. Şuradan gideyim. İnanmıyorum. Tekrar bir kaza oldu. Ama bakayım. Hmm, hiçbir şey yok. Ben şuradan döneyim o zaman. Buradan döneyim. Buradan artık yoluma devam ederim. Çıkaralım bakalım tankı anneciğim. Köprüden mi geçecek? Geçsin. Köprüden geçerken ooo, Roy da karşısına çıktı. Ne oldu tanka öyle? Bu Roy ne yaptı ya? Daha hiçbir şey yapmamıştı. Sen kendi kendine bozuldun orada. Ne yapalım? Roy sana yardım etsin o zaman. Dur ben sana yardım edeyim. Hemen seni düzeltirim. İşte seni düzeltiyorum. Buna devam ederken çünkü Roy ona yardım etmişti. Tank gitsin bakalım. Şimdi de kim geliyor Emir Buğra? Göster bakalım bize. Siyah bir yarış arabası mı? O da mı köprüden geçiyor? Geçsin gitsin kendi yoluna o zaman. Hop, ben bir beton mikseriyim. İnşaat alanına gidiyorum.
Ben de, ben de bir beton beslerim.
Sen nesin? Sen de beton mikserisin.
Evet.
Göremiyorum ki elinden senin beton mikseri olduğunu. Hmm. Şurada da bir trafik işareti var. Bunun ne anlama geldiğini biliyor musun Emir Buğra? Bu ne biliyor musun? Burada park etmek yasaktır diyor. Burası park etmek için uygun değil. E tamam o zaman. Ben zaten inşaat alanına doğru gidiyorum. Burada park etmeyeceğim ki. Tamam, geçebilirsiniz.
Buradan bir gideyim bakayım. Yeni avlar yakalamalıyım. Hmm, karnım da çok acıktı benim ya. Şuna bakın, hiçbir şey yok karnımda. Hmm, nom, nom, nom. Nasıl bir şey yiyeceğim ben şimdi? Wow, nasıl bir şey bu böyle? Hemen Hmm, çok güzelmiş bir beton mikseri. Hmm, ne kadar büyük ya, yiyemedim bir türlü.